Arkadaşlar bugün sizlere Türkiye ile nasıl Yugoslavya çok rahat bir şekilde ilhak edilir onu göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar ilk önce şey yapmanız lazım. Donanmayı ayarlamanız lazım. Donanmamız nerede bizim? Tamam. Şöyle bir yapın abi, burada patrol atsınlar. Ondan sonra şu şekilde fallback line çizeceksiniz. Şuradan şöyle. Tamam. Sonra bunlar yerleşsin. Daha ne kadar var? Tamam ya, daha var. Şunlar bir yerleşsin, hemen savaşı açacağım zaten. Savaşımızı açabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde fallback line çizdiğinizde. Şimdi abi bunların böyle doluşmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar bu arada neden şey verdik? Donanmayı petrole verdik. Yani arkadaşlar Yugoslavya'nın şeyi var. 5 tane gemisi var arkadaşlar. Yani abi bizim gemileri alt edemezler. Yani buradan Yunanistan'dan abi bir paket şey yapacağız. Bunları pakette bırakacağız. Ondan sonra da bunlar yine buradan limandan arkadaşlar şu sınıra gelmesinler diye de donanmayı patrole verdim ki onların gemileri giderken şey yapsınlar. Konuşamadım ya. Neyse ama anladınız işte arkadaşlar. Kısaca bu limandan oraya geçmesinler diye petrole verdik. Tamam. Hatta uçağımız yok mu ya? Dur. Dur. Sen de şöyle gel. Buradan saldıran yok değil mi? İyi.
Hadi oğlum, silahımız bitti zaten ya. Şunların paketini bitirelim de. Şu an rahat ilerleyelim. Ha, şunu silelim de bunlar şeye gitsin. Şimdi. Buraya şey yapabiliriz de. Tamam. Organizasyon çok güzel oldu. Şimdi arkaya bunların neredeyse hiç adamı kalmadı. Hepsini patates ettik tabiri caizse. Şimdi abi gemilerimizi Strike Force'dan çıkaralım. Dinlensinler kendileri. Abi bu nasıl oldu ya bu? Allah Allah. Ha, vallahi küfür edeceğim şimdi ha. Alın abi bunu da. Nereden çıkıyor anlamıyorum ki ya. Ya şu adayı bir alır mısınız abi Allah için ya. O kadar küçükmüş ki yani. O kadar küçük ki fark edemiyoruz. Tamam, da bitirdim mi? Tamam. Şimdi basın abi. Bundan sonrası arkadaşlar çocuk oyuncağı. Hiç böyle uğraşmadan direkt ilerliyoruz. Uğraştığımız tek şey paketler oldu. Onu da bitirdiğimize göre rahat rahat ilerleyebiliriz. Ha böyle paket yiyeceksiniz ama. Biraz şuraları doldurun. Otomatik paket atıyoruz arkadaşlar artık. Daha doldurmayayım, siz yine devam edin.
Hatay'ı bize vermişler, güzel. Potansiyel başkentleri de alalım. Sen git buraya. Dur abi, savaş sonuçları ne? Oo, bayağı iyi. Biz de 30K'ya yakın kaybetmişiz ama yapacak bir şey yok. Abi şu Banja Luka'ya, Split'e, potansiyel başkentleri bir yürüyün Allah için. Uzamasın bu savaş. Şuradan bir nisi de alalım ki iyice şeyleri kalmasın. Ona saldırma oğlum, Belgrad'a saldır. Belgrad'ı aldığımızda düşecek zaten, düşmesi bile. Başka yere transfer olur başkent. Şu abi içimizde gezmesi. Şunları bir alalım. Ha, bu arada 30'a çıkmış komutanın kapasitesi. Savaştan dolayı mı yoksa trade verdiğimiz için mi bilmiyorum. Şuraya bir gir. Tamam, siz bunları bitirin artık. Yeni başkentlerini de almışız zaten. Yıldızı şeyi var gördüğünüz gibi, sembolü. Tamam arkadaşlar, bu da bu kadardı. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde aldık. Bir durun. Tamam. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Eğer video size yardımcı olduysa abone olarak desteğinizi gösterebilirsiniz. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bay bay.